Önce Mitric kendisini bloklamıştı. Sloukas da Mitric'in elinden topu çaldı. Top kaybı Anadolu Efes'ten. Kostas Sloukas nefis bir pas Gigi Datome.
Oho.
Datome topu oyuna sokuyor. Melih Mahmutoğlu. Gigi Datome, Metecan Birsen arkasında. Gigi Datome çizgi tarafına döndü. Gigi Datome.
Tek ayak üzerinden.
Pota altından topu oyuna sokuyor. Melih Mahmutoğlu, Rodrigue Beaubois kendisini savunmasında. Yine Gigi Datome'ye indi top. Yine sırtı dönük Gigi Datome Metecan'a karşı geriye çekilerek bu kez daha uzaktan yine isabeti buldu.
Yine imzasını attı Datome.
Vermesine. Sırtı dönük Nikola Kalinic. Beaubois ile birebir. Nikola Kalinic, Datome. Datome yine kendi kullandı. Gigi Datome.
Datome.
Üst üste 6 sayı geldi Gigi Datome'den. Son bölümde Fenerbahçe Beko tarafında damga vuruyor Gigi Datome.
Özellikle oyun tekrar ortaya gelmiş durumda iki üçlüğün ardından.
Gigi Datome çift tanelere çıkıyor.
Değişimi cezalandırmayı, pasla cezalandırmayı başardı Efes.
Ali Muhammed. Ali Muhammed çembere yöneldi. Gigi Datome dipten üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu Gigi Datome. Bir mücadele var Ankara Spor Salonu'nda.
Hem finalin hakkını hem iki takımın hakkını veren bir mücadele.
Gigi Datome.
Datome.
3 sayılık isabet Gigi Datome'den. Kostas Sloukas. Nikola Kalinic. Kalinic Datome'yi düşündü. Gigi Datome. Ters turnikeyi bıraktı. Mola istedi Ergin Ataman. Gigi Datome. Simon kendisini savunuyor. Datome sırtı dönük. Gigi Datome geriye çekildi. Gigi Datome.
Sevdiği yer, sevdiği atış.
Kalinic dışarı çıkarttı. Eric Green, Nicolo Melli'yi buldu. Nicolo Melli'nin atışı isabetli değil. Reboundu yaptı orada Datome basketi buldu. 22. sayısı Gigi Datome.